Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle kadro kurma kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abim.
Hoş bulduk Ümidi.
Nasılsın Hasan abim?
İyiyim Ümit'ciğim. Kısa bir tatil yaptım geldim. Kafayı resetledim.
Oo, aynen hafif zaten esmerleşmişsin böyle.
Lazım. Lazım. Evet birazcık bir yandık hafiften ya.
Gençler artık FIFA 23'e 20 günümüz falan kaldı. Hasan abimizle bu kadro kurma kapışmalarımızı yeni FIFA 23'te yeni Ultimate Team'le yapacağız. Ama daha o çıkana kadar artık son birkaç defa buradayız. Hasan abicim geçen berabere kalmıştık. Bugün %100 kazanıyorum.
Vallahi ya. Aha, Hasan abi kazanacağım. Kazanın çocuğum.
<laughs>
Bu sefer bende gençler. Şanslı hissediyorum kendimi.
Abi bugünkü challenge'ımız Süper Lig'den oyuncu gelirse almak zorundayız. Yeni meni değil, bir tane kart.
Tamam.
O zaman geçen Hasan abi başlamıştı gençler, bu sefer ben başlıyorum. Hasan abi kaç like bekliyoruz?
32.500.
Gençler 32.500'ü yardırın ve yorumlara da kim kazanır sizce yazın bakalım. Baş. Aha.
<laughs>
Oyun izle. <laughs> Jetonum yokmuş.
Her like Ümidiye jeton.
O zaman söyle Hasan abim.
3 5.
3-5 dedi Hasan abimiz. Hadi hocam. Aha 3-5. Bu fena değil. Bu da fena değil. 4-3 Rolanti de fena değil. Ben bununla oynayacağım.
Ben olsam 4-3-3 alırdım diyecektim zaten. 2-3 diyorum ve ikon tutturuyorum.
2-3 diyor Hasan abi. Hadi hocam bir legend.
İkon.
Aha 2-3. Gençler Suppa Neymar'la başlayalım.
1-5.
1-5'te de Hasan abimiz, hadi hocam.
Iy.
Hernandez.
1-3.
1-3 diyor Hasan abimiz, hadi hocam bir Roberto Carlos.
Oy.
1-3. Gençler İngiltere gideceğim hep.
İngiltere gideceksin. O zaman 4-5.
4-5'te de Hasan abimiz, hadi hocam uçur bizi. Güzel. James'i de alalım.
2-4.
2-4 diyor Hasan abimiz, hocam Süper Lig verme, Süper Lig verme. 2-4. 2 İspanyalı gitti. Ama şurada bir Yuri Tielemans var.
1-5.
1-5 diyor hadi hocam bir legend. Oy güzel. Renato Sanches.
1-5.
Efsane gidiyorum ha, iyi veriyor.
Vallahi aynen ya.
<laughs> Oy 97 Jorginho.
Arkadaş Sportro Süper Lig'de çıkmıyor ki.
<laughs> Şimdi Hasan abiye bol bol çıkar.
Ne biçim challenge. Eyvallah 2-3.
Evet gençler Hasan abimiz 2-3 dedi. Ve Fred'i yapıştır.
Hey yavrum hey.
1-4.
1-4 diyor Hasan abimiz hocam. Çok iyi. Süper Lig vermedi ama. İngiltere'de vermedi. Cooper'ı bir alalım ya. Sendeyiz abi.
4-5.
4-5'te de Hasan abimiz, hadi hocam. Çok iyi. House'yi de aldık.
1-2.
1-2 diyor Hasan abimiz ve...
Çöpinho.
Oha ya. Bari Simeone'yi alalım. Forvet hariç iyiyiz. Sendeyiz abim.
3-4.
Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. 3-4. Forvet vermemiş. Sol bekim var. O zaman rating kasalım. Sendeyiz abi.
2-5.
Hadi yey. Hadi yey. Hadi yey. 2-5. Alex Telles var. Onu alalım.
1-4.
Hocam bir santrofor lazım. Santrofor ver. Santrofor.
Ya aslında challenge'ı şey yapacaksın ya.
1 4.
Böyle challenge mi olur ya Ümidi? Diyeceksin ki Sport'u Süper Lig'den adam çıkarsa ilk 11'e koymak zorundasın diyeceksin. Çıkmıyor ki zaten. Bana habire çıkar şimdi.
Sana çıkar abi, bak görürsün.
1-2.
Gençler 1-2'de de Hasan abimiz ve... Aha. Bugün harbi çok şanslıyım, hiç çıkmıyor la.
Vallahi var ya sen takımı düzdün zaten. Kimya 100. 3-5.
3-5'te de Hasan abimiz. Bir tane benim forvet bulmam lazım ya. 3-5. Gençler Johnny'yi de alalım. Sendeyiz Hasan abim.
1-5.
1-5'te de Hasan abimiz ve boom. 1-5. Cedric'i de aldık. Sendeyiz abi.
2-4.
Hadi hocam bir tane forvet lütfen ya. Hayır.
Nice.
Çok kritik.
Nice.
Vallahi çok kritik, bu gerçek olamaz ya.
Hurricane, Hurricane.
Harry Kane yaktı bizi ya.
Atal'a bak lan, ne kartlar çıkmış. Haberi bilmiyorum yani. <laughs> 95'lik Atal kartı. 1-2.
1-2'de de Hasan abimiz, hadi hocam bir santrofor. 1-2.
Talisca oynuyor, bana ne? Talisca.
Abi adam hangi ülkede?
Bana ne? Bana.
Arabistan'da.
Bana ne?
Banega var, Cucurella var. İngiltere mi? Tamam, Cucurella'yı alalım. Sendeyiz abim.
1-2.
1-2'de de Hasan abimiz ve hocam. 1-2.
Hiç kötü de vermiyor var ya. Şimdiye kadar 50 tane
İtalyan bir tane forvet.
çöp kart çıkması lazımdı. 1-5.
1-5'te de Hasan abimiz. Hadi hocam bir legend.
Da ne legend istiyorsun ya?
Uy, lan bir santrafor olsaydı var ya. Ama bu yine de iyi verir.
Adama ikon çıkmış, santrafor istiyor gençler. Ben yorum yapmıyorum ya. 1-4.
1-4'te de Hasan abimiz. Haydi hocam. Aha 1-4.
Gençler şakayı da alalım. Ve son olarak da
1-2 diyorum ve efsane kaleci tutturuyorum.
hadi be, Mendy gitti ya.
Öpücük.
Mendy çok iyi olurdu.
Öpücük.
Mendy bizi uçururdu. Gençler takıma bakıyorum, geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 89 rating, 99 kimyadayım. Yani 188 yaptım. Hasan abimiz ne yapacak? Hep birlikte gidiyoruz. Haydi ikinci tura.
190 yapacağım.
Ve gençler şimdi sıra Hasan abimizde. Hadi bakalım abi, ne diyorum biliyor musun? 2, hayır hatta 3-4.
3-4 diyor Ümidi. Bakalım nasıl bir formasyon gelecek bana. 3 dedi.
Güzel.
4 dedi.
En güzeli tutturdum. 3 en güzeli.
Ulan şunu yapsam nasıl olur acaba da. Ben 4-4-2 diyorum.
Hadi bakalım.
Söyle Ümidi.
Abi 1-3.
Ümit 1-3 diyor. İkon ver hocam.
Hadi hocam.
Evet, geçmiş olsun, bir videonun daha sonuna geldik.
Oh!
97 Ronaldo'nun üzerine lütfen artık benimle uğraşmayın.
Ne? Ne? Abi ilk defa görüyorum FUT Draft'ta.
Ya. Ya.
100.000 tane FUT Draft yaptım.
Nice. Kapten Ronaldo.
Oha.
Söyle Ümidi Zıbabo.
Abi 2-3.
Sporturu Süper Lig verme çocuğum, ne verirsen ver.
Hocam ver bir Süper Lig. Aha Kasımpaşa Umut Bozok.
2, 3 de.
<laughs> Kasımpaşalı kral geliyor, Umut Bozok Trabzonspor'a transfer oldu. Tot Bozok'u alalım lütfen. <laughs>
Ama haksızlık ya.
Abi Süper Lig Challenge.
Gel ulan bozok.
Güzel bir tane geldi mi?
Senden 100 kimya yapacağım.
3-4 tane gelir.
Fransız lazım bana şuraya şimdi. Söyle.
Abi 2-3.
Hocam ikon ver hocam, ikon.
Hocam Süper Lig ver. Aha.
Ya.
Rocha ve Van de Beek geliyor.
2-3 dedin değil mi Ümit?
Evet abi.
Söyle.
Abi 1-2.
1-2 diyor Ümidi.
Haydi oğlum. Sonu tutturduk ama daha 3-4-5'imiz var. Fransa milli takımı.
<laughs> Oğlum bozo kurtarmak için neler yapıyorum orada.
3-4.
Kaç? 3-4.
3-4.
Hadi ikon hocam.
Hadi hocam.
Ya niye çöp geliyor bana daha başta?
Abi normalde Bardi Trabzonspor'a geldi ama bu sayılmıyor tabi. 3-4.
Evet. 3-4 dedi Ümidi. Şimdi şöyle bakalım: İspanya, İngiltere, Almanya.
Vay be, Enis Bardi'ye bak.
Tamam. Şunu alalım. Hadi ya, iyi ya.
Abi 2-3.
Hadi bir 90'lar 95'ler ya. Abi çöp veriyor, çıldıracağım.
İşte bu, işte bu.
Sar diyelim. Söyle.
Abi 2-3.
Hadi iyi ya, 80'lik veriyorsun.
2-3. Vay arkadaş ne kadar kötü tutturdum ya.
O zaman şöyle yapalım. Direkt İngiltere devam. Söyle Ümidi.
Abi 1-2.
Stoperler. Stoperler bozacak biraz ama.
Hocam Süper Lig ver.
İkon. İkon verirsen efsanesin.
Süper Lig ver. Hadi be. Süper Lig ver diyoruz.
Kaç dedin? 1-2 mi?
1-2 dedim abi. Süper Lig ver diyoruz. Adam gidiyor oradan.
Van Dijk yapacağım o zaman oraya. Söyle Ümidi.
Abi 2-4.
2-4 diyor Ümidi. Hadi iyi.
2-4. Endika ve Kalulu.
Şimdi bunu oraya koyduk. Orada birazcık bozuluyor ama. Peki şöyle bir şey yapsak. Sen 2 ve 4 dedin.
Onu dedim abi.
Bunu da dedin. Bütün Fransızları söylemişsin.
İyi Fransızlar tutturmuşum ha.
Terbiyesiz. Vallahi ya şunu koysam falan daha iyi olurdu herhalde. 2-4 dedin, o zaman bunu koyuyoruz oraya. Söyle.
Abi 2-3.
2-3 diyor Ümidi. Hadi EA Sports.
Haydi ye, haydi ye, haydi ye. Vay arkadaş amma çok güzel veriyor ya.
Oo. Şimdi şunu koysak. 2-3 dedin değil mi?
Evet abi.
Şunu koyalım en güzeli, evet. Çünkü kimya lazım bana. Yapıştır. Kaleci.
Abi 1-3.
Hocam. England. England hocam, England.
Hocam verme.
England hocam.
Hocam verme.
İngiltere.
Süper Lig ver.
Yes. Kaç dedin?
Hadi be 1-3 dedim.
Ah, oo, oo baby.
2-4 deseydim var ya.
Ümit bitti ki.
Bakalım abi onu alınca ne oluyor? Ana! Ama da reytingin düşer senin.
<laughs> Ah, hiç güleceğim yoktu gençler, bitti.
Bence daha düşecek reytingin.
<laughs> Ya iyi. Söyle hadi söyle, nereye düşüyor ya?
Abi 1-3.
1-3 diyorum iyiydi. Oğlum hep 84'lük çıktı. Şimdi ikon geliyor bana, dikkat.
Aa düşecek.
Al sana düşecek.
Tamam o çeker aşağı.
Yapış.
3-4.
Şöyle koyayım da şöyle havam olsun. <laughs> Sana. Kaç? 3-4.
3-4.
Ümidi 3-4 diyor. Aha.
Güzel hocam. 70'leri daya.
O dayama hocam. Sportör Süper Lig yok değil mi lan?
3-4 dedim abi.
Tamam şunu aldım.
Yaşar reytingi 88'e düşürürsek berabere.
Söyle. Öyle bir dünya yok.
<laughs> 2-3. Hocam ver kötü kötü, ver kötü kötü.
2-3. Hocam 75. İşte bu. Oo, hadi be.
Vay arkadaş orayı dedim abi.
Bunu söyledin değil mi 96'yı? O zaman bize Fred gelsin.
2-3. 1-2.
Fred'i bakayım şu arada şuralara koyabiliyor mu? Ha, şunu da şuraya koyayım. Kaç?
1-2.
1-2 de Ümidi.
Hadi hocam.
Bak ya.
Gabriel Martinelli'yi tutturuyoruz.
1-2 dedi. En yüksek reytingliyi alacağız zaten.
Süper Lig de vermiyor ya.
Şunu alalım. Söyle çocuğum.
Abi 1-3.
90 reyting olacağım şimdi, dikkat et. 1-3 dedi Ümidi.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
1-3 dedi. Şöyle bakıyorum. Şunu alıyorum.
Tamam.
Söyle yavrum.
Abi 1-2.
1-2 diyor Ümidi. Hemen açıyoruz 1-2'yi.
Hadi hocam cortlat.
Hadi. Oo. Bulut. Almak zorundayım.
Aynen zaten mecbur, hem de zaten en güçlüsü geldi. Abi 1-5.
<laughs> Dur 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 şu tarafa gideyim. 1-5 dedi Ümidi.
Tamam. Cortlat hocam. Aferin hocam.
Hayır. 1-5 dedin.
Evet abi.
Söyle.
2-3.
2-3 diyor Ümidi. Yeah.
Oha oha.
Oo. Dempsey.
Hem Dempsey hem Di Natal uçuyoruz.
Gel. <laughs> Şöyle koyabiliyor muyum bakayım? Havam olsun. Koyamıyorum. Orası İngiltere Ligi değil. Tamam, devam et.
Abi 2-4.
Şöyle koyayım da. 2-4 mü dedin?
Evet.
Haydi bakalım ye. Oo. <laughs>
Oo abi Hasan abi 195 challenge'a gidiyor.
Hiç güleceğim yoktu. Söyle Ümidi.
3-4.
3-4 diyor Ümidi. Of.
Vay arkadaş, bir onu bari tutturduk.
Adama Traore'yi tutturdu. 3-4 dedi. Grealish'i alıyoruz. Söyle Ümidi.
Ve 190 da oldu. 1-2.
<laughs> Boşu boşuna kürek çekmek gençler. Canınız sıkıldığında Ümidi aklınıza gelsin. Böyle gününüz sıkıntılı geçerken.
Aga be, şimdiden kaybettik.
Boşa kürek çeken. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Kaç dedi Ümit?
1-2 dedim abi.
Yani.
Ve son olarak da 3-4.
Ve kaleciye de bir ikon ver be EA. Ha, tatlı bitsin be. Pu. 3-4 dedi Ümidi.
3-4 dedik gençler ama hiçbir önemi kalmadı. Biz
Şöyle bir de ki <laughs> ben dur bir ya. Premier Lig'den hocamız da bir gelsin.
Hasan abimiz
Aa, gelmedi lan. Gerçi fark etmiyor zaten. Şunu yapıştıralım. Gençler görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. 190'ı yaptık.
inanılmaz. İnanılmaz. 97 Ronaldo bile bitirdi zaten orada.
İlk yani baştan Ronaldo bir geldi gençler, bitti.
Hani o zaten bütün takımı bir 2-3 rating yukarı çekti.
Aynen, şunu da şöyle koyalım. 91 olur mu sence?
Bak.
Olmaz değil mi? Bakayım şöyle bir.
Abi 79'luk var, onu da çıkar oradan en başta.
Ha, şu baştaki de şey yok zaten. 84 var.
84'e en uca koy.
Başka burada yüksek yok zaten.
Ama şu ilk rezdeki 79'u değiştir, ilk rezdeki.
Şunları değiştir. Hangi 79'u?
Rezin birincisini, evet.
Şunu mu? Bu da mı etkiliyor?
Evet abi, o da etkiliyor biraz.
Çok saçma ya.
Yakınsa etkiliyor.
Ha.
Yok, atlamadı.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bu da buraya gelsin. Bunları da yer değiştirek böyle.
Atlamadı.
Yok tamam, 190.
Vallahi şansa gitti yine ya. Ben 189 yaptım, Hasan abi 190 yaptı.
Dedim ama videonun başında alacağım dedim, alacağım. Şöyle de bakayım bir.
Yine gençler bir puanla kaybediyoruz. Aga be, Hasan abicim ellerine sağlık.
Güzel takım. Sen de eline sağlık Ümidi.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Süper Lig Challenge dedik ama Hasan abiye bir, bana da Hasan abiye iki tane, bana hiç çıkmadı. Biliyorsunuz EA Classic bir challenge yaptığınız zaman oha hatta 191.
<laughs> Ben hala oynuyorum burada.
Daha 191 oldu hatta. Hadi Hasan abi 1 puana değil 2 puanla kazanmış oldu. Hasan abimiz 191 yaparak şov yaptı gençler. Bu kadro kurma kapışmasında zordur yüksek yapmak. Challenge'lı olduğu için. Hasan abi diyenler kazandı, helal olsun diyoruz. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda yardırın. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Sevgiyle kalın.